Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iCloud'dan bilgisayara fotoğraf atma, fotoğraf gönderme işleminin nasıl yapılacağını sizlere aktaracağız. Öncelikle iPhone cihazınızın ayarlarına gidin. iCloud altında iCloud fotoğrafları açın. Windows için iCloud uygulamasını indiriyorsunuz. Fotoğraflar kutucuğunu işaretleyin. iCloud fotoğraf arşivini seçeneğini seçiyorsunuz. Yeni fotoğrafları ve videoları PC'ye indir kutucuğunu işaretleyin. iPhone'daki fotoğraflar bilgisayara bu şekilde aktarılacaktır. Yani öncelikle tabi Windows için iCloud uygulaması indiriyorsunuz. Ardından iCloud'da kendi fotoğraflarınızın bulunduğu klasörü birbirine entegre ediyorsunuz ve bilgisayardan da iCloud hesabınıza giriş yaptığınızda bilgisayardaki iCloud hesabınıza entegre yani cihazınızdaki, telefonunuzdaki fotoğrafları göreceksiniz. O fotoğrafları bilgisayarınıza bu şekilde aktarabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.